Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dijitsu T V'de radyodan çıkma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Kumandanızın ok tuşunuza basıyorsunuz. Ok tuşuna bastıktan sonra mavi semboldeki e, tuşa basıyorsunuz kumandanızın. Bu şekilde bu adımları takip ederek radyodan kolaylıkla çıkış sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda Dijitsu T V'lerde radyodan çıkıp T V kanallarına nasıl geçebilirim sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.